Mete Yarar'la başlayalım. Direkt böyle alalım Mete Yarar sizi. Önümüzdeki dakikalarda Milli Savunma Bakanlığı'ndan yeni açıklamalar gelecek. Bu yeni açıklamalar doğrultusunda olayın boyutunu anlayacağız hep birlikte. Ama Sayın Cumhurbaşkanı da belirtti. Şehitlerimiz var. Uçakta da 20 personelimiz bulunuyordu Mete Yarar. <clears throat> Tabii çok ihtimal var. Bu ihtimallere tek tek bakalım istiyorsan. Önce bir rotasını görelim mi arkadaşlar? Bir rotasını verin. Azerbaycan'dan havalanmıştı. Gence'den havalanmıştı uçak C-130. Arkasından evet bu rota şöyle yakın görsenize Murat. Gence'den havalandı. Buradan şöyle Gürcistan üzerinden Türkiye'nin kuzeyinden muhtemelen nereye gelecekti abi?
Vallahi herhalde bildiğim kadarıyla Merzifon diyor.
Merzifon'a gelecekti.
Merzifon diye biliyorum.
Evet.
Öyle gözüküyor.
Ama bir süre sonra artık sinyal vermiyor ve işte Tiflis'e ne kadar?
Tam 27 dakika. 27. dakikadan sonra.
27. dakika. Ve Tiflis'e 100 kilometre kala C-130 düşüyor efendim. Önce bunun bir kaza olma ihtimalinden başlayalım Mete Yarar.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Öncelikle ben bir uçak konusunda uzman birisi değilim.
Hı hı.
O yüzden de söylediklerim tamamı bu işi bilen insanlara sorarak anlatacağımı baştan söyleyeyim. Dediğim gibi her asker her türlü silahı bilecek diye bir şey yok. Bu benim uzmanlık alanım değil. Ama hem savunma sanayindeki modernizasyon faaliyetleri konusunda arkadaşlarla görüştüm. Hem de bu uçaklarla ilgili eskiden pilot olan, bu uçakları kullanan arkadaşlarla görüştüm. Ve onlardan hani bilgi almaya çalıştım. Şöyle söyleyelim, hani bir defa memleketin başı sağ olsun. 20 tane vatan evladı. Tabii niye açıklanmıyor da diyebilirsiniz. Şey olarak isimleri falan neden açıklanmıyor diyebilirsiniz. Onu da baştan söyleyeyim. Kaza yerine ulaşıp naaşlara ulaşılmadan veya sağ olup olmadıkları hakkında kesin bir bilgi sahibi olunmadan asla isimler açıklanmaz.
Evet.
Bu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin genel prensibidir. Ulaşılamadığını söyler, ulaşılanların isimlerini açıklar. Onları da şehit ilan eder. Yani bu uçağın düşmüş olması, 20 tane kişinin içinde olmuş olması düştüğünde 20'sini de isimlerini açıklamaz. Ulaşacak, cenazelere ulaşacak, onların kimlik kontrollerini yapacak, tespitlerini yapacak. Ondan sonra açıklar. O yüzden efendim?
Hatta Mete Yarar öncesinde ailelerine bizatihi bilgi verildikten sonra kamuoyuna açıklanır.
Yok yok hayır. Şöyle anlamda söylüyorum. Benim söylediğim aileye tabii de ulaşılıyor.
Hı hı.
Ama önce şu var. Zaten
Tespitler yapıldıktan sonra.
ailelerin uçağın düştüğüyle ilgili bilgisi vardır.
Evet.
Ailelere bu bilgi verilmiştir.
Zaten herkes küçük bir yapıdayız. Yani lojmanlarda veya üslerde yaşanıyor. O yüzden aşağı yukarı herkes anında öğrenmiştir. Benim itirazım şu, bazı isimler dolaşıyor. O isimlerin açıklanması doğru değil.
Doğru.
Evet.
Devletten önce, devletin kaynaklarından önce açıklamanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum.
Kesinlikle.
Bunu ben ısrarla söylüyorum. Ben bugün hiç paylaşmadım. Twitter'da tek bir kelime dahi etmedim. Neden etmedim? Çünkü uçağın içinde ne kadar kişi olduğu konusunda çok fazla spekülasyon vardı. Çünkü törene giden...
Önce 40 diyenler oldu.
Efendim?
40 diyenler oldu mesela.
Hayır, uçağın taşıma kapasitesine
Çok spekülatif iddialar vardı.
baktığında ciddi bir mevcutlu personel taşıyabiliyor.
92 yolcu taşıyabiliyor.
Yani işte o açıdan ben hiç girmedim. Yani Allah dedim, yani kötü bir şey,
Evet.
buna hiç belli olmadan konuşmamak lazım. Çünkü
İnşallah 20 kişiden de kurtulan vardır.
o yüzden söylüyorum, bilmiyoruz.
İnşallah, inşallah duamız o.
Biz şu anda elimizdeki liste, bakın şöyle bir şey var. Askeri uçakların, yani askeri nakliye uçaklarının içine binerken de orada da bir şey vardır, uçuş listesi vardır. Tek tek isimleriniz yazılır. İçine ne yüklendiyse yazılır ve bu aynen bildirilir. Yani nasıl Türk Hava Yolları'na bindiniz, orada isimleriniz yazıyorsa burada da aynı şekildedir. Yani siz bir askeri uçak diye elinizi kolunuzu sallayarak hadi sen de 5 kişi gel falan diye bininmez bu uçaklara. Sizin de bu yurt dışı için, yurt içine geçerlidir. Muhakkak o şeye isimlerinizi yazdırmanız gerekir. O yüzden bu uçakta kaç kişi var biliniyor. Bir kez daha söyleyeyim. Yani bilinmeyen bir şey yok.
Evet. Zaten Milli Savunma Bakanlığı sonra hemen açıkladı.
Uçağın içinde ne yüklendiği de belli. Bu uçak ne taşıyor o da belli. O da yük listesinde var. Şimdi onu niye söyledim? Bizim şu anda bildiğimiz uçağın içinde olan personel miktarını biliyoruz biz. Yani isimlerini biliyoruz.
Arkadaşlar bu görüntüler bu C-130 uçağına yüklenen
Yok, bu daha önce bir yere yardım malzemesi gönderdiğimizde bu uçakları
Bu insani yardım.
o uçak <clears throat> değil mi?
kullanmıştık. Bu uçakları kullanmıştık.
Bunlar o değildir herhalde.
Onlarla ilgili. Ya
İHA, İhlas Haber Ajansı böyle bir görüntü geçmiş ama herhalde bu eskiye dairdir diye düşünüyorum.
hayır, bu daha önce yanlış hatırlamıyorsam bu şeyle ilgili şey zamanı maskelerle ilgili olan dönemde
Maskelerle falan, Covid'le ilgili. Yani uçağımız böyle bir uçak.
tabii.
2010 yılında Suudi Arabistan'dan alınmış. Mesela deniliyor ki ya bu uçak 50 yıldan fazla aşkın kullanıldı. Havacılıkta 50 yıldan fazla eski midir?
Eskidir elbette de bakımları yapılırsa.
Yani şöyle söyleyeyim, yani buna ben karar vermiyorum. Ama uçuş şöyle bir şey değil. Bunu bilenlerin tamamı bilir. Bir uçağın uçmasıyla ilgili kararlar, o bütün bakımlar askeri uçaklarda ve sivil uçaklarda farklı yapılmaz arkadaşlar.
Evet.
Yani askeri uçak demek sivil uçaktan daha az bakım yapılıyor falan anlamına gelmiyor. Buradaki bütün malzemenin ne zaman değişeceği, ne zaman gireceği santim santim kontrol edilir. Ben bunu ısrarla hep söylerim.
Şu genel görüntüsünü versenize C-130'un.
Yani askeri havacılık dediğiniz şey sivil havacılıkla paralel gider. Bakım sistemi de paralel gider. Yani daha az bakımı yapılan bir sistem değildir askeri.
Yani bakımları yapılıyor.
Hatta şöyle söyleyeyim. Mesela şeyde de görürsünüz. Bu başınıza geldi mi bilmiyorum. Mesela bir uçak gider. Nasıl sizin hani orada uçuş saati dolar ve ben uçmuyorum der ya.
Evet.
Şimdi askeri uçaklarda da yine helikopterlerle de motor saati dolduysa uçmaz. Bu kadar nettir, uçutturamazsınız ve kimse de size bununla ilgili bir karar veremez. Yani pilot ben uçmak istemiyorum deme hakkına sahiptir. Hava şartları, uçağın bakımı ile ilgili bir sıkıntı görürse aynı şekilde her uçağın görevli bakım personeli var, teknisyeni var. Her birinin bir söz hakkı var. Ve bu söz hakları kanun gibidir. Yani oranın en tepesindeki kişi bile, alttaki kişi ben bu uçakta yetersiz görüyorum ve bu uçak uçmamalı veya bu helikopter uçmamalı dediği andan itibaren kimse bununla ilgili uçuşla ilgilenemez. Yani ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Havacılıkta çok sert kurallar var zaten.
Hayır, askerlikte de bu şekilde. Askerlikte de bu şekilde. Ben şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu uçakların şu anda gösterdiğin aslında görüntü Erciyes projesine ait olan bir görüntü. Erciyes projesine neydi?
O neydi?
Erciyes projesi C-130'ların yeni sistemlerin modernize edileceği TAI tarafından yapılan bir proje. Elimizdeki aynen bakın buradaki bakın bu uçaklar TAI'ye gitti.
Şu görüntüler Erciyes.
Neredeyse bakın görüyor musunuz nasıl söküldüğünü görüyor musunuz? Bütün o ön aviyonikleri dahil olmak üzere neyin değiştiğini görüyorsunuz. Bu uçaklar 2010'dan itibaren bir modernizasyona girdi. Ben arkadaşlara sordum bunların ömrü yani ne kadar? Çünkü bir ömür süresi koyuyorlar ya. 2040'a kadar bu uçaklarla ilgili bir iyileştirme ve yenileştirme çalışması yapılıyor. 2040'a kadar uçabilirler diye kendilerinin söylediği bir karar var.
Evet.
2040'a kadar.
Modernizasyonlarla birlikte.
Demek ki 90 yıla kadar uçabiliyor uçak.
2040'a kadar. Yani şunu şimdi bak bir kez daha söylüyorum. Bu bilgilerin tamamı havacılardan çok rahat bir şekilde öğrenebilirsiniz.
Peki uçakta
Yani şöyle söyleyeyim, bu uçak yalnızca bize kullanılmıyor ki. Bu uçak çevremizdeki neredeyse birçok ülkede aynısına kullanılıyor.
böyle sicili kabarık bir uçakta değil galiba bu. Hani ya bu kardeşim daha önce çok kaza oldu denilen bir uçak değil. Bir Amerika'da var gördüğümüz kadarıyla. Birazdan onu da veririz.
Ya şimdi şöyle, bu en yoğun kullanılan uçak, askeri uçaklar arasında geçmişten beri en yoğun kullanılan uçak bu. Tabii yani nakliye uçağı, askeri nakliye uçağı.
Kargo uçağı olarak. Evet.
Yani bu kullanma saatine göre değerlendireceksiniz. Bundan dünyada 3000'e yakın satış yapılmış ve üretilmiş ve hala kullanılıyor. Yavaş yavaş çekilmeye başladığı şeyden, görev uçuşlarından. İşte geçen gün hatırlarsanız bunu bir benzeri olan, daha modernize edilmiş olan bir C-130'ları aldık, C'leri aldık İngiltere'den 12 tane bakım yapılacak. Mesela onlar daha yeni çektiler şeyden, görevden. Bu şekilde bir sürü uçak var dünyanın her tarafında. Ben şey söyleyemem. Bu uçak eskiydi, yeniydi. Ben söyleyecek yetenekli değilim. Bunun kararını verecek hayal şu an söylüyorum.
Tabii ihtimalleri konuşuyoruz biz.
Kimse söyleyemez. Yani 50 yaşındaki uçak eskidir.
Aynen öyle.
Neye göre eskidir olduğunu nereden bileceksiniz? Bu uçak modernize edilmiş mi? Bu uçak bakımından geçmiş mi? Mesela ilk alınan bizim F-16'lar var biliyorsun. Turgut Özal zamanında alınan ilk blok 30'lar. Mesela onlar şu anda en yeni uçaklar şeyde bizim.
Envanterde.
Çünkü Özgür Projesi kapsamında ömür uzatılmasına tabi tutuldular. Hatta üzerine birçok sistem değiştirildi. Şu anda belki en sağlam uçaktır sorduğunda F-16 modernizasyonunda anlamında. Ama yaş tarihine baktığında, ilk giren tarihine baktığında ilk giren uçak o. 1980'li yıllar.
Mete Yarar ve Ferhat Murat. Uçağın düşme görüntülerini hepimiz izledik. O görüntülerde uçağın arka kısmının, değil mi? Yanlış söylemiyorum.
Kuyruk.
Kuyruk kısmının koptuğunu görüyoruz. Şimdi ihtimallerden biri içeride bir patlama olmuş olabilir mi?
Yani koptuğunu görmüyoruz. Aslında 3 ayrı parçanın düştüğünü görüyoruz.
Evet.
Kopma anıyla ilgili bir görüntü yok. Benim gördüğüm görüntülerde 3 ayrı düşen parça görüyorum ben.
Ama kuyruk kısmı başka bir şekilde düşüyor.
Hayır, hayır. Nasıl koptuğunu görmüyoruz.
Görmüyoruz.
Yani uçak bütün
Koptuğu ana ait görüntü yok.
Tabii o ana.
görüntü yok. O yüzden söylüyorum. Yanlış bir yönlendirme olur. Çünkü o zaman başka bir şey söylenir, şimdi başka bir şey söylenir.
Yani içeride bir patlama olma ihtimali olabilir mi?
Ya şöyle söyleyeyim. Milli Savunma Bakanlığı, şimdi Milli Savunma Bakanlığı bir açıklama yaptı.
Askeri malzeme taşıyordu.
Milli Savunma Bakanlığı ne dedi? Kardeşim olay yeri Gürcistan topraklarına değil mi? Gürcistan makamlarından ne istedik, ne söylüyorlar? Etrafını emniyet alın. Hiç kimseye sokmayın.
Ve en ufak bir şey, ne diyeyim, zarar gelmesin kaza kırımla ilgili inceleme yapmak için.
Müdahale.
Türkiye'den uzman ekip oraya gidiyor şu anda. Kaza kırımı incelemek için. Şimdi bu kaza kırımın dışında bir de unutmayın. Bu nerede oldu bu olay? Gürcistan'da oldu değil mi? Buranın da uzman ekipleri gelecektir muhtemelen. Ve beraber burayı inceleyeceklerdir. Hatta bazı olaylarda örnek veriyorum işte yolcu uçaklarında yolcu uçağı düştüğünde o kaza kırım ekibinin içine şey de geliyor. Üretici firma da geliyor. Çağırıyorlar, diyorlar ki gel sen de incele, ne olduğu konusunda sen de bilgi sahibi ol. Şimdi elimizde şu anda bir tek K görüntüsü var. O görüntü var. Çoğunun söylediği şey şu. Yani bu askeri pilotla ilgili, yani havacılıkla ilgili bilgi sahibi olanların söyledikleri şey şu. Uçağın bu şekilde üç parça ayrılarak düşmesi çok normal değil. Çok normal değil lafı bütün ihtimalleri içine sokacak.
Yani kaza olduğu gibi sabotaj ihtimali de masaya gelmiş oluyor.
İşte bak, ya şöyle söyleyeyim. O görüntü olmasaydı da zaten her türlü ihtimale bakıyorlar. Her türlü ihtimale bakıyorlar. Siz sivil uçaklar düştüğünde bu uçak sivil uçaktır diye sabotaj olmadığını, bakılmadığını mı zannediyorsun? Ona da bakılıyor. Ama şu var.
Askeri olunca daha çok şüphemiz uyanıyor.
Hayır, şimdi bu görüntü görününce insanların aklına direkt bu geldi.
Evet.
Yoksa bu görüntü olmasaydı bakmayacaklar mıydı?
Tabii bakacaklar.
Yok, yine bakacaklar. Kaza kırım, o bütün... Çünkü bakın bu uzman bir ekip. Bu konularda her türlü şeye bakacaklar. Ne, sizin şimdi senin soracağın şeyi ben biliyorum. Ne olmuş olabilir? Dışarıdan bir etkiyle mi düştü?
Evet.
Dışarıdan bir etkiyle mi düştü? İçeriden bir etkiyle
Yani üçüncü bir ülkenin etkisi.
mi düştü? Üçüncüsü teknik bir arıza sonucu mu düştü?
Harp sistemleri kullanılmış olabilir mi?
İşte senin dediğin dışarıdan bir şey işte.
Evet.
Şimdi üç tane senaryoyu herkes konuşuldu ve yazdı. Ama ben bir kez daha söyleyeyim. Bence önemli olan 20 tane şehidimizin önce naaşlarının bulunması bence Türkiye'nin birinci önceliği. Yani birinci önceliğimiz şu anda bu 20 naaşın bulunup durumlarının tespit edilip daha sonra ailelerine işte sağsa sağ, yaralıysa yaralı, şehitse naaşların teslim edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bizim bugün odaklanmamız gereken, hepimizin belki konuşması gereken konu bu.
Aynen.
Birinci önceliğimiz 20 vatan evladının durumunun ne olduğunun açıklamasını bekliyoruz. Biz birinci önceliğimiz bu.
Tabii Milli Savunma Bakanlığı muhtemelen bu gece yarısı açıklayacaktır diye düşünüyoruz.
Çünkü farkındaysanız uçak tek bir yere düşüyor gibi gözükse de aslında tek blok haline düşmediği için muhtemelen yayılmış bir alana. Yani geniş bir alana bu parçalar dağılmıştır. O yüzden de parçaların aranması süreci normal bir tek bir bütünlü halde düşen bir uçağa göre daha zor olacaktır. Onu söyleyeyim size. O yüzden de belki biraz daha gecikilebilir. Yarına sarkabilir bu arama ve tarama faaliyetleri. Ama dediğim gibi bütün ekipler orada. Şey tartışmasını sonraya bırakalım. Hani bence Türkiye'deki sosyal medya üzerinden de sonraya bırakalım.
Evet.
<clears throat> Uçağın yaşı, uçak bakım yapıldı mı? Bu uçak doğru uçak mıydı, doğru uçak değil miydi? Bence bunların hepsini bir kenara bırakalım. Başka bir yeri daha sonra konuşalım. Ama anladığımız kadarıyla bu uçakta kim var diye çok tartışıldı. Muhtemelen Azerbaycan'daki bu Karabağ Savaşı'nın
Ferhat Murat oradaydı.
Evet.
Yıl dönümündeydi.
savaşına giden havacı ekiplerimiz vardı. F-16'larımız vardı. Muhtemelen F-16'ları uçuşa hazırlayan uçuş bakım ekibi olma ihtimali var. Öyle söyleyeyim. Yani isimleri falan baktığımızda, görev yerlerine falan baktığımızda muhtemelen onu gösteriyor. Onu işaret ediyor. Benim anladığım kadarıyla o.